Sen mi hazırladın bunları? Demek ne marifetlerin varmış da benden saklamışsın. Yandım vallahi bundan sonra.
Sen benim hep yanımda ol da ben her gün yanmaya razıyım.
Vay. E bunu da ben yaptım demeyeceksin herhalde.
Eh biraz yardım aldım tabii.
Hmm. Ay, harika bir şeymiş bu ya. Bak beni alıştırma ama böyle şeylere. E sonra senin için kötü olur yani.
Ömrüm boyunca hep yanımda ol.
Ömrümün sonuna kadar gözüm senden başkasını görmeyecek. Ne bu?
Açsana.
E ne bu ya?
E, soru sormayı bırak da aç hadi.
Ali.
Beğendiysen hemen bastıracağım. Salonla da konuştum. Haftaya organize ettim.
Haftaya mı? Ali delirdin mi sen? Bunca şeyi nasıl yetiştirelim bir haftada?
Artık beklemek istemiyorum. Sensiz bir günüm bile geçmesin.
İyi geceler. Uyuyor musun karıcığım? Mine. Bak sana ne aldım. Hı. Bak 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 bak. Ver elini takacağım. Ver o güzel ellerini.
Ee, rahat bırak beni.
Bak. Bunu senin için yaptırdım. Beğendin mi?
İstemiyorum Hakan. Senden tek istediğim benden uzak durman.
Ama ben sensiz yapamam ki. Senden uzak duramam ki.
Hakan, bitti artık. Kabul et, olur mu?
Sen şimdi gerçekten benden ayrılacak mısın?
Çok sarhoşsun. Yarın konuşalım.
Konuş. Konuş! Gerçekten beni bırakıp gidecek misin?
Evet, seni bırakıp gideceğim ve bir daha ömrüm boyunca asla görmeyeceğim.
Git. Yürü! Hı. Buraya. Defol! Defol git bu evden! Seni aşağılık! Defol! Yürü! Yürü dedim!
Hakan bırak lütfen, canımı acıtıyorsun.
Sen benim canımı acıttın ya! Ben senin canını daha beter acıtacağım. Bu eve nasıl geldiysen öyle gideceksin.
Ali, evlenince hiç çocuk özlemi duymayacak mısın?
Benim aşkım da bebeğim de sensin. Evde başka birine ihtiyaç yok.
Ama biliyor musun, ben bebeğimiz olsun çok istiyorum. Düşünsene, evde bir küçük deli daha.
Bunları konuşmuştuk. Senin hamile kalman çok riskli. Hayatımda senden başka kimse olsun istemiyorum. Anladın mı beni?
Beni bu kadar çok mu seviyorsun?
Bu sevgi değil, aşk değil. İsmini koyamadığım o kadar güçlü bir şey ki. Sen benim bir parçamsın. Yarımsın. Sen yoksan eksiğim ben. Yokum sanki Nazlı.
Açma. Açarsan gideceksin çünkü.
Ali, hemen eve gitmen lazım.
Şimdi gidemem.
Ben uzaktayım, yetişemiyorum Ali. Hakan manyaklaşmış. Evde kimse engel olamıyor. Ya gözünü seveyim koş git. Öldürecek karısını.
Yürü. Seni seni. Bu evden hiçbir şey almadan gideceksin. Anladın mı beni? Geldiğin gibi gideceksin.
Ali neredesin? Vardın mı?
Birazdan orada olurum. Yaklaştım.
Ya gözünü seveyim çabuk ol. Öldürecek kadını.
Birazdan oradayım dedim.
Gel lan buraya. Gel. Kalk ayağa. Kalk dedim ulan.
Durun Hakan Bey, yapmayın.
Sen ne karışıyorsun? Sen ne karışıyorsun? Yürü. Kalk ulan. Kalk. Kalk dedim sana. Delirtme lan. Delirtme. Anladın mı beni? Delirtme, konuş. Pis. Aşağılık. Öldüreceğim ulan seni. Aşağılık. Kalk. Kalk dedim sana.
Ne yapıyorsun? Dur!
Karış dur. Karışma sen.
Dur diyorum, sakinleş!
Bırak lan beni. Seni de öldürürüm şimdi.
Sakin ol!
Canım.
Bırakmayacağım. Yarın pişman olacaksın bu yaptıklarından. Sakin ol! Sakin ol.
Gel. Gel. Tamam.
Bırak. Bırak beni.
Ne bakıyorsunuz? Yardım edin! Eve götürüp yatırın. İyi misiniz?
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Sizi hastaneye götürmemi ister misiniz?
Beni buradan, beni buradan götürün.
Hadi.
Şu sokaktan sağa girer misiniz? Burası.
Yardım etmemi ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim.
Ne zaman isterseniz beni arayabilirsiniz.
Mine, ne oldu sana?
Herif ya. Ay resmen kadını dövüp gecelikle sokağa atmış. Keşke dün gece dönseydik çiftlikten.
Adam manyak. Ama kim bilir Mine de ne yaptı da adamı o hale getirdi. Baksana. Sakın bardaki adamla ilişkisini öğrenmiş olmasın.
Abla saçmalama ya. Ne olursa olsun hangi kadın böyle bir şey hak edebilir ki? Nereye gitti acaba ya? Kimsesi de yok.
Ay bak, görüyor musun? Tam istediğim tarz. Şu eşyaların, renklerin güzelliğine bak. Duvar kağıdının güzelliğini görüyor musun?
İyi, bunu da kıvıralım. Cem gelince gösteririz artık.
Of! Dekorasyonla uğraş. Yetmedi bir de Veysel'le uğraş. Şimdi bir de hasta, huysuzlanır iyice. Ertelesek mi acaba, ne yapsak?
Cem'le konuşmadan bir karar verme. Belki sessiz sakin halledebilir işleri. Bir de ona danışalım bakalım.
Bir de Vildan çıktı şimdi başımıza. Yoldan döndük geldi, kadın devrildi yattı. İyice yerleşecek bu, ben sana söyleyeyim.
Ay Mahmut abi de niye aradı ki onu? İyi halt etti yani.
Halt etti. Kadın abisiyle arasını benim bozduğumu düşünüyor. Görmüyor musun nasıl davranıyor bana?
Eh, haksız da değil yani.
Ne yapsaydım peki Ahucuğum? Evlenmeme resmen engel oluyordu neredeyse.
Senle baş edebilir mi o ya?
Edemez. Edemeyecek de yine. Onu bu evden göndermenin bir yolunu bulmalıyım Ahu. Bir de o sonradan görme ikizlerini de almış gelmiş yanında.
Ah ya, biz şu şirket meselesini de hala halledemedik ya.
Nasıl konuşsaydım Ahu? Adam daha yeni çıktı hastaneden.
Günaydın.
Günaydın Vildancığım. İyi uyudun mu?
Uyuyakalmışım. Uzun yol tabii. Yol yorgunluğu.
E tabi. Onca yol geldin. Avusturya uzun yol.
Avusturya değil Gülşen'cim. Avustralya.
Pardon. Unutmuşum nerede yaşadığını.
Ahu Hanım, misafirleriniz geldi.
Aa, e, iyi de ben kimseyi beklemiyorum.
Merhabalar.
Ahu ablacığım. Seni çok özledim.
Veysel. Ne oldu bize böyle?